Oğlum. Bulamadım kız kardeşimi. Gideceğim şimdi, bulacağım onu. Bulacağım. Nereye gittin lan? Nereye gittin? Yoksa aslan mı saldırdı sana? Böyle hasta edilmiş. Aslan aslında burada görmüştüm. Aslan. Aslan nerede? Aslan. <gasps> Aslan. Çok korkunç. Kız kardeşim burada. Hey! Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ya kardeşim, erkek kardeşim kaç. Diğer hayvanlardan yardım iste. Aslan sanıyorum. En azından bunu yakalayabildim. Şimdi biraz daha seni vakti. Lan sen kimsin de benim kız kardeşimi ve beni öldürmeye çalışacaksın lan? Seni... Aa, nasıl lan? Aa, devirdi beni direkten. Kız kardeşime bulaşamazsın lan. Öldürürüm seni işte böyle. Pire torbası. Benim kız kardeşimi ne hale getirdin lan? İyi misin kardeşim? Kardeşim sen ne yaptın? Bu aslanı nasıl devirdin? Geldi bana saldırdı. Kardeşim benim içimdeki etleri derimi bayağı soydu, dişleriyle koparttı bir kısmını. Bir etleri alıp alacaktı. Derimi kopardı kardeşim. Etlerimi aldı. İçimdeki etlerimi aldı. Ne? Hayır hayır hayır. Ölemezsin. Ölemezsin. Kendine gel kardeşim. Kendine gel. Ben maalesef ki kardeşim sana iyi, iyi yaşadım. Daha 5 aylık yaşındayım. İkimiz de 5 aylık. Bundan sonra kendine iyi bak. Başına bir şey gelmesin. Aslında öncelikle helal. Hakkını helal et kardeşim. Ben senin kız kardeş ablan sayılırsın. Kız kardeşim. Hem 2 saat önce doğdum ama hayır hayır hayır. Olmaz. Maalesef kardeşim. Benden bu. Ah. Öldüm lan. Öldüm mü? Hayır. Hayır. Ölmüş olamazsın. Lan. Sen ne yaptın benim kızıma? Hakkını da yaparım. Kardeşim ne yaptın? Ne yaptın? Aha. O Yoksa benim kız kardeşim değil. Abla. Ve bu arada buna yiyecektim. Sen beni bu hale nasıl getirdin? O öldü. Sen de öleceksin. Onu yiyeceğim. Bak sana böyle saldırırım işte. Boynuzlarımı kullanırım işte böyle. Böyle predatör başlar. Hadi gel saldır bana. Bu çok güçlüymüş. Çok güçlü. Ah. Beni dövdü. Ben bayılıyorum herhalde. Ha, iyi oldu sana. Bu da öldü. Kardeşim. Hayır. Hemen gidip yardım bulmam lazım. Hemen. Diğer geyiklerden yardım istiyorum. Hey. Geyikler. Geyikler bakar mısınız? Geyikler. Lütfen. Bir kere bakar mısınız? Ya niye benden kaçıyorsunuz? Benden niye kaçıyorsunuz ya? Ben size ne yaptım? <gasps> İyi araba çarptı. İyi araba. Vicdansız insanlar. Abi, abi iyi misin? Abi iyi misin? İyi misin? Çekil yolun ortasından kardeş. Peki. Sen aslana saat dövmüşsün gördüm. Bunlar bana araba çarptı. Ben ölüyorum. Sen git. Git kardeşim, sen git. Sen git şuradan. Arabalar sana da çarpmasın. Çok hızlılar. Gidiyorum. Tamam. Tamam, ben de gidiyorum. Çok, çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli. Bir araba çarptı ya. Heh. Burada da geyikler var. Dur yardım edeyim. Abi yardım edin. Aa, aslan kaçın. Aslan. Ha? Bu bir geyik ya. Niye benden bu kadar çok korkuyorlar? Kurt, kurt. Uzak dur. Uzak dur. Allah seni de öldürürüm. Uzak dur. Uzak dur. Kurt. Kurt. Aa.
Aa. Oğlum. Kurt gördüm ben. Kurt az kalsın parçalayacaktı ya beni. Buradaki insanlardan yardım istemeliyim. Yavru geyiğim. Yakında ben de büyüyeceğim. Hepsini döveceğim. Aslanın, ormanın kralını yeneceğim. Ve ormanın daima en güçlü kralı, hatta tek kralı ben olacağım. Neyse. Gideyim ben o kız kardeşime gideyim. Onu gömeyim. Daha sonra arayayım kendime kaldık yer. Yazık, yazık ona. Kız kardeşim de o benim. Lan korkma lan. Korkma. Aslan gel lan buraya. Sen o aslansın değil mi? Gel. Kaçma lan. Kaçma. Şerefsiz aslan. Şerefsiz. Gel lan buraya. Gel. Senin yüzünden oldu zaten. Kaçıyor musun? Aa. Oğlum. Kaçıyordum. Yakaladı beni. Senin kız kardeşini yedim. Sadece derisi kaldı. Ah. Oğlum bu ne güçlü bir yavruymuş be. Bir önce görüp kovaladım onları. Şimdi o kadar değil. Diyeceğim de benim bir gidip geliyor. Orijinal sesi geçeyim. O kız kardeşin gitti. Gitti o kız kardeşi, tamam mı? Yedim onu. Yedim. Benim kanımı çıkarttın. Böyle o boynuzlarını gözlerimle sakladın. Seni öldüreceğim, bekle sen. Bir sonraki bölüm gelsin, öldüreceğim. Ya he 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 he. Ben gidip kız kardeşimin yanına gitmem lazım. Hemen. Gideyim onu kurtarayım. Kurtarayım, o da küçük küçük. Diyeceğim ben 2 saat daha büyük. Kurt! Kurt! Hı. Uzak dur. Aa, ben sana ne yaptım? Niye bana saldırıyorsun ya? Sen uzak dur kurt. Uzak dur. Kurtların daha dur. Oğlum ben herhalde onun en güçlü hayvanıyım lan.
Kimse bana bir şey yapamaz. Oğlum sürekli bir yerlere çarpıyorum. Bir dakika. Kardeşim burada. O dövdü. O aslan. Sen buraya tekrar mı geldin? Evet. Kestirme yolu kullanarak geldim. Geldim kestirme yoldan. Gel kenara saplarım boynuzunu gözlerine. Özür dilerim senden. Senden özür dilerim. Bundan sonra arkadaş olalım mı? Seni korurum. Çok büyük ders aldım yaptığım hatadan. Kız kardeşini öldürdüğüm için de özür dilerim. Doğru numara yaptığını biliyorum. Yalancı aslan seni. Kız kardeşim. Seni gömeceğim, merak etme.
Sözleri, sözleri, sözünde saklamış
Yan, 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 yan.
Peygamber.